Ee, öykücü biraz gümüş işçisi gibidir.
Evet.
Yani evet, gümüşün de müthiş bir güzelliği vardır, telkari işçisi gibi.
Hı hı.
Fakat altın işçiliğinde şey yapamazsınız, e, cürüf çıkartamazsınız, parça çıkartamazsınız.
Evet.
Çıkarttığınız heder olur. E, o yüzden darbeyi iyi vurmanız gerekir, iyi tartmanız gerekir.
Hı hı.
Az söz kullanmak ya da elmas için elması fazla yontamazsınız.
Hı hı. Evet.
Zaten dünyanın en sert e, madeninden bahsediyoruz.
Evet.
E, onu ne yapacaksınız? Düşüne taşına yapacaksınız. Dediğiniz gibi şiirde olduğu gibi e, tarta tarta yapacaksınız. Bir nasıl ki vezni var, ölçüsü var ise aynı şekilde kısa öykünün de bir vezni ölçüsü var.
Hı hı. Evet.
Bir kelime fazla koyduğunuzda yırtılıp gidiyor torba.
Evet.
İçindekini dışına döküyor.
Evet hocam.
Ee, orada mesela kendisini poşet zanneden adamın hikayesini anlatmıştım. Hikaye bu kadar.
Evet.
Çünkü sürekli poşetler atıyoruz dikkat ederseniz dışarıya. En sonunda artık kendimizi katlayıp bir poşetin içerisinde adeta atacağız. Modern dünya, hatta postmodern dünya bize bunu verdi. Bir poşetin içerisinde biz de atılacağız.
Evet.
Mesela ceset torbası kavramı yirmi işte bir yirmi hadi otuz yıl diyelim, özellikle Bosna Savaşı ile birlikte dünyada çok yaygınlaştı.
Evet.
Depremlerle birlikte ceset torbasında bir insanın gömülmesi ilginç bir şey. Torba, kefen kavramı mesela bir kenara gidiyor.
Evet.
Ee, ama bunu biraz daha şey olarak düşündüğümüzde, mecaz olarak düşündüğümüzde biz de maalesef poşetin içerisine giren bir nesneye dönüşüyoruz.
Evet.
Hani mesela oradaki hikayelerin bir kısmının sadece başlığı var, alt tarafı yok. O başlığı düşüneceksiniz.
Hı.
Çünkü herkese uyan bir tarafı var.
Eyvallah. Eyvallah.